Dalga. Bulutu kestiler. Bulut üç parça. Kanım yere aktı, bulut üç parça. İki gemiciyle Van Gogh'tan aşırılmış bir kadının yüzü, ha ha ha. Bir kadının yüzü avucum kadar. İki gözümle gördüm vallahi billahi. Yıldızlar vardı, kafayı çekmiştim. Bu kimin meyhanesi? Ha ha ha. Bu Ali'nin meyhanesi, bu da masa. Bu ipi kimse için taşımıyorum. Bir kere asılmıştım çocukluğumda. Direkler gemideydi. Ha ha ha. İki gemiciyle Van Gogh'tan aşırılmış bir kadının yüzü kaçıyordu, yetişemedim. Ben ömrümde aşk nedir bilmedim. Süheyla'yı saymazsak ha ha ha. Şimdi buradan bir geçiş yapalım. Nasıl bir geçiş yapalım? Bu Cemal Süreyya Sever. Burada henüz burada henüz buna, burada henüz Cemal Süreyya. Sonradan Cemal Süreyya oldu. Şiirinde de belirtti. Adımın bir harfini atıyorum dedi ve Süreyya değil Cemal Süreyya oldu. Ee, bu kişi bir gün şöyle demişti. Ben şiire şair olmak için başlamadım. Benim yetişme yıllarımda demişti Cemal Süreyya, gazete sayfalarında sadece edebiyattan gelme insanlara sütun ayırıyorlardı. Dolayısıyla ben bir gazetede yazabilmek için şiir dünyasına girdim. Yani e, eğer şair olarak kendimi gösterebilirsem bana da bir gazetede sütun verirler düşüncesini taşımış büyüdüğü dönemde. Ama şunu da ilave etmişti. Elbette bu şiirin ne olduğunu öğrendikten sonra değiştirdiğim bir görüştür. Ondan sonra işin ne olduğunu anladım ve e, şiire emek verdim. Şiir e, dünyasını kendi dünyam haline getirdim demiştir. Şimdi bu bizim kültürümüz açısından önemli bir şey. Ee, demek ki Türk kültürü e, sözle yerinde uygun, doğru, haklı ve yüksek bir ilişki kuran insanların önderliğinde ilerleyen bir kültür idi. Ve bu yüzden Türkiye'nin geleceği insanların e, güvenle söz ettikleri bir şey idi. Ama bu önemli bir hadise sonucunda alt üst oldu ve Türkiye'nin geleceği o tarihten itibaren güvenle hakkında konuşulan bir şey olmaktan çıktı. Benim bir takıntım olduğunu düşüneceksiniz. Çünkü gerçekten e, bu ciddi bir şey ama adam e, yirmi yedi Mayıs'a takmış diyebilirsiniz ki böyle. Yani Türkiye'de sözün önemi ve değeri ile yerinde uygun, yüksek ilişki kurmuş insanların önderliği yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta sona erdi. Ondan sonra başka şeyler belirleyici olmaya başladı ve günümüzde de belirleyicilik finans gücünde odaklanıyor. Ve Türkiye'de bugün sözün önemi dolayısıyla önderlik etmeyi başarmış insanların etkin olmayışı yüzünden Finans dünyasının Türkiye için tayin ettiği yer kabul görüyor. Türkiye'de insanlar bunun dışında bir çözüm derdine yanaşmıyorlar. on iki Eylül bin dokuz yüz seksenden sonra on yıl daha sonra doksanlı yıllarda dünyanın büyük sermaye çevreleri Türkiye'nin bölge olarak finans deveranına e, konu olacak alanını spor ve eğlence dünyası olarak tespit ettiler. Yani Türkiye'de bir para dönecek ama bu dönen paranın ileri karakolu eğlence dünyası ve spor olacak. Bu bilindiği halde bununla niza çıkaracak okur yazar takım yok Türkiye'de. Yani e, bunu birçok vesileyle söyledim. Türkiye önce az gelişmiş bir ülkeydi. Ve o ülkede az gelişmiş ülke aydınları vardı. Sonra ne oldu? Türkiye az gelişmiş aydınlar ülkesi oldu. Ve on iki Eylül bin dokuz yüz seksenden sonra da artık aydınmış gibi görünen insanlar e, Türkiye aleyhine çalışan